Evet herkese merhabalar. Bugün Sirkeci Kral Kokoreç'e geldim. Daha önce tattığım bir lezzet. Şimdiden herkese iyi seyirler. Burada Hasan Usta var. Muhteşem kokoreçi var.
Abicim hoş geldiniz. Yer mi baktınız?
Kaç tane çeyrek var buna?
İçeriye gel. Üç tane çeyrek. Şey ver abi.
Şöyle, şöyle yapayım da bıçağı gel bunu çek.
Geleceğim abi.
Çeyrekleri alır mısın? Masaya verin herhalde.
Hasan Ustam kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
86'dan beri yapıyorum kardeşim.
86'dan bu yana yapıyorsun.
86'dan beri bu işi yapıyorum.
Abi harika.
Sabahları bunu yapıyordum, akşamları da Fenerbahçe'de e, boksa gidiyordum.
O derece.
18 sene lisanslıyım. Allah'a şükürler olsun.
Harikasın. Hasan Usta peki şey hemen böyle bıçağı vurur vurmaz dağılıyor. Hani özelliği var mı?
O kuzudan olacak. Yani süt kuzunun olacak ki kuzunun da tam mevsimidir.
Tamamen
Şimdi mevsimidir.
tamamen süt kuzu kokoreç seninkiler.
Süt kuzu. Bunu e, kendim seçiyorum mesela. Şunları gördüğün zaman süt kuzu kızaracak. Kızarmadan yanarsa olmaz.
Bir bı- bıçakla şey vurduğunda hemen bir bakabilir miyiz nasıl oluyor?
Bak şöyle. Bakın şu şekil. Şöyle. Şu.
Efsane bir şey. Bıçağı dokundurduğun gibi
Tabii tabii tabii. Hiç hiçbir zaman şey yapmazsın. Hiçbir zaman. Dokunduğun zaman hemen
Canım benim. Seni bekliyorum.
hop düştü.
Al. Burada.
Sıcak.
Burada.
Evet.
Kaydı alıyor.
Farkındaysan bir sefer bıçak kullanıyorum. İkinci bıçağı kullanmam.
tek bıçak.
Bir. Bir.
Midye var mı?
Var mı bekleyen?
Bu uykuluk. Yağı yok. Görüyor musunuz? Şu uykuluk.
Evet abi.
Çöz, bumbar, uykuluk. Ben kendim sarar, kendim satarım.
Bir dolma gel.
Harikasın Hasan Usta.
Şükür Allah'a. Allah hamdolsun.
Müthiş.
35 seneyi doldurdum. Emekli oldum.
Evet abi bu kalabalıktan belli oluyor zaten full.
Şükür Allah'a.
Abi sürekli geliyoruz zaten.
Evet.
Şimdi ilk defa böyle bir video çekeyim dedim.
Hoş geldin. Abla.
Hemen geliyor abla, hemen geliyor. Yok. Ekmek var.
Ne varmış?
Düşüyorum. Düşüyorum geliyorsun.
Eminönü Sirkeci Büyük Postane Caddesi Kral Kokoreç'teyiz abi.
Daha önce de Kral Kokoreç.
Evet.
Abi ne yapıyorsun şimdi?
Akıl alıyorum.
Hadi bakalım.
Hasan ustamız gene efsane bir şey yapıyor.
Ne iş yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Hasan Usta ne diyoruz buna şimdi?
Bunu abi yediğin zaman kelebek uçuyorsun. Kelebek gibi.
Kelebek gibi uçacağım.
Çok hür oluyorsun.
Kelebek gibi uçacağız.
Kelebek gibi uçacaksın abi. Arı gibi sokacaksın.
Özel bir şey oldu diyorsun.
Tam kelebek.
Hasan Usta'dan kelebek.
Şöyle bakın.
Efsane bir şey.
Afiyet olsun abi.
Bir yarım klasik.
Şimdi yeni bir porsiyon da var. Bakın şimdi.
Bir de klasik gel bir tane.
Evet ustam.
Evet keyifli bir gündü. Çayımı da içiyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.